Senden sonra inan hiç gülmedi yüzüm. Kan revan içinde kaldı iki gözüm. Karanlık çökünce başlar yine hüzün. Geleceksin diye bekliyorum her gün. Bir kez olsun incitmedim seni. Sebepsizce gidişin bitirdi Sümeyye inan beni. Çok özledim seni, o küçücük kalbini. Doyamadım sana. Geri dön Sümeyye, neredesin? Her yer buram buram sen kokuyor. Vazgeçmek istesen de olmuyor. Senin o güzel gözlerinin aklıma gelince bir silah bulup kafama sıkmak istiyorum. Al bu kalbimi yerinden sök. Ama sana olan aşkımı karşılıksız bırakma. Ben seni deli gibi seviyorum. Her gün adını sayıklıyorum. Senin için bak ölüp ölüp bitiyorum. Bir gün anlayacaksın bir gün seni ne kadar çok sevdiğimi. Ama o zaman her şey için çok geç olacak. Çünkü seni seven Furkan gibi birini bulamayacaksın. Biliyorsun seni nasıl sevdiğimi. O güzel gözlerin için öleceğimi. Saçının teline zarar geldiğinde yakarım dünyanın gelmiş geçmişini. Biliyorsun seni Sümeyye nasıl sevdiğimi. O güzel gözlerin için öleceğimi. Saçının teline zarar geldiğinde yakarım dünyanın gelmiş geçmişini. Ah! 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 Buram buram her yer sen kokuyor. Her şey bana seni hatırlatıyor. O güzel gözlerin aklıma gelince bir silah bulup kafama sıkmak istiyorum. Bu canımdan vazgeçtim. Ama bir türlü senden vazgeçemedim. Ben seni deli gibi seviyorum esmerim. Saçının teline zarar geldiğinde yakarım dünyanın gelmiş geçmişini. Saçının teline zarar geldiğinde yakarım dünyanın gelmiş geçmişini.
Geçmişini.